İnsanın aklına bile sığmayacak kadar büyük bir gerçek var. Hayat, bu dünya ile sınırlı değil. Ölüm bir son değil. Aksine, sonsuz bir yolculuğun başlangıcıdır. Bu yolculukta bizi iki büyük durak bekliyor. Cennet ve cehennem. Cennet, hayal edilemeyecek kadar muazzam bir mükafat diyarı. Orada insanın gözünün görmediği, kulağının işitmediği, kalbinin tahayyül bile edemediği nimetler vardır. Öyle ki, dünyadaki hiçbir şey cennet nimetlerine benzetilemez. Cehennem ise, dehşetin ve azabın sonsuz surette vücut bulmuş halidir. İçinde dayanılmaz bir ateş, tükenmeyen bir pişmanlık ve sonu olmayan bir azap vardır. Orası öyle bir yerdir ki, insanlar hem gözyaşı hem de kanla ağlayacaklar. Bu videoda, Kur'an ve sahih hadislerin ışığında, cennet ve cehennem hakkında pek az kişinin derinlemesine bildiği 10 büyük gerçeği keşfedeceğiz. Bu bilgiler, sadece bilgilendirmekle kalmayacak, aynı zamanda kalpleri derinden sarsacak ve düşünmeye sevk edecek. Hazırsanız, ebedi hayatın bilinmeyenlerine doğru birlikte adım atalım. Cennet 8 kapıdan oluşur. Cennet, yüce bir lütuf yurdudur ve girişleri özel kapılarla düzenlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde bildirildiğine göre, cennet tam 8 kapıya sahiptir. Bu kapıların her biri, farklı bir ibadetle öne çıkan müminlere ayrılmıştır. Hadis kaynaklarında geçen rivayetlerde, Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Cennetin 8 kapısı vardır. Bu kapıların her biri farklı bir amelin ehlini çağırır. Örneğin, oruç tutanlara özel Reyyan kapısı vardır. Namaz kılanlara, cihat edenlere, sadaka verenlere, tevbe edenlere ve diğer salih amel sahiplerine özel kapılar hazırlanmıştır. Her kapı, ilgili ibadetlerin ruhuna ve güzelliğine uygun bir ihtişamla açılır. Cennet kapıları, sıradan girişler değildir. Onlar, nurla bezeli, görkemli ve yüce zarafetle yaratılmış eşiklerdir. Her kapının ardında, dünyada verilen emeklerin karşılığı olan tarifsiz güzellikler vardır. Bu kapılardan birine çağrılmak, ilahi kabulün ve ebedi saadetin bir mührüdür. İnsan, bu dünyada hangi amelleri üstün tutmuşsa, ahirette ona göre bir kapıdan çağrılacaktır. Ne büyük bir müjde! Bir mümin birden fazla kapıdan çağrılacak kadar üstün olursa, dilediğinden içeri girebilecektir. Bu sahnede, cennet kapılarının azametini ve insanın amelinin değerini bir kez daha idrak ediyoruz. Cehennemin 7 katı vardır. Cehennem, insanın hayal bile edemeyeceği kadar korkunç bir yer olup, 7 katmanlı bir yapıya sahiptir. Kur'an-ı Kerim, cehennemin katmanlarından her birinin farklı bir azap seviyesi sunduğunu bildiriyor. Hicr suresinde şöyle buyuruluyor. Hiç şüphesiz cehennem de, o azgınların hepsi için kararlaştırılmış ve onlara vaat edilmiş bir yerdir. Onun 7 kapısı vardır. O azgınlardan kimin hangi kapıdan gireceği belirlenmiştir.
Her bir kat, farklı bir işkence türüyle doludur. İlk kat, en hafif azapları içerirken, 7. kat, en korkunç ve sonsuz acıları barındırır. Cehennemin 7 katı, insanların işledikleri günahların büyüklüğüne ve ne kadar isyan ettiklerine göre şekillenir. Cehennemin en alt katında isyan edenlerin hiç çıkamayacağına ve sonsuz azap çekeceğine dikkat çekilir. Bu 7 kat, insanın içindeki en derin karanlıkları yansıtır. Her bir kat, insanın ruhunun bir parçasını temsil eder. İsyan, nefret, kibir, hırs, zulüm ve nihayetinde pişmanlık. En alt kat ise, bu karanlıkların tamamen körleştirildiği ve hiçbir umut ışığının olmadığı yerdir. Cehennemin katmanlarına inmek, bir ceza değil, ebedi bir ıstırabın başlangıcıdır. İnsanın, bu korkunç yerden kaçabilmesi için sadece samimi bir tevbe ve pişmanlık gerekmektedir. Ancak, ne kadar pişmanlık olsa da, o katlardan birine düşmüşse, bir daha kurtulmak mümkün olmayacaktır. Cennetliklerin bedenleri muhteşem bir şekilde yaratılır. Cennet, sadece ruhsal değil, bedensel anlamda da eşsiz bir lütuf diyarıdır. Cennetlikler, sonsuz bir güzellikte yaratılmış bedenlerle ödüllendirilirler. Hadislerde, cennetliklerin bedenlerinin mükemmel bir şekilde yeniden şekillendirileceği ve hiç yaşlanmayacakları belirtilmiştir. Bir cennetlik, cennete girdiğinde, bedeninde hiçbir kusur ve eksiklik olmayacaktır. O, sürekli genç kalacak, hiç yaşlanmayacaktır. Cennetliklerin bedenleri, dünyadaki en güzel haline getirilmiş gibi olacak. Onlar, ne yorgunluk hissedecekler ne de acı. Cennet, müminlere bu muazzam bedensel nimetleri sunar. Peygamberimizin hadisinde de belirtildiği gibi, cennetteki bedenler, en güzel yaşta kalacak ve asla yorulmayacak, hasta olmayacaktır. Cennetliklerin kıyafetleri de, bedensel güzelliklerini tamamlayan bir zarafette olacaktır. Her biri, cennetin en güzel elbiselerini giyecek, vücutları en parlak şekilde ışıldayacaktır. Herhangi bir rahatsızlık hissetmeden, sevdikleriyle sonsuz bir mutluluk içinde olacaklardır. Öyle ki, cennetlikler birbirlerine bakarken bile, birbirlerinin güzelliklerini artıracaklardır. İşte bu, cennetin bedenlere sunduğu yüce lütuf ve ebedi gençlik. Cennetliklerin bu bedenleri, sonsuz güzellikleriyle her türlü acıdan uzak, sadece sevinç ve huzur içinde olacaklar. Cehennemliklerin derileri sürekli yeniden yaratılır. Cehennem, sadece ruhsal değil, bedensel olarak da dehşet verici bir yerdir. Cehennemliklerin ceza çekerken derilerinin sürekli değişeceğini bildiriliyor. Nisa suresi 56. ayette şöyle buyurur Yüce Rabbimiz.
Ayetlerimizi inkar edenleri pek yakında korkunç bir ateşe sokacağız. Onların derileri kızarıp kavruldukça yerlerini başka derilerle değiştireceğiz ki azabı hiç aralıksız tatmaya devam etsinler. Şüphesiz ki Allah, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Bu azap, insanların ölümsüz bedeni üzerinde sürekli devam eden bir işkencedir. Derilerin yanması ve kavrulması, cehennemliklerin içindeki acı ve ıstırabın sadece bir yönüdür. Bu sürekli azap, onların her anının bir işkence ve acı içinde geçmesini sağlar. Hiçbir rahatlama, dinlenme ya da kurtuluş olmayacaktır. Cehennem, cezasını hak edenler için bir yer olsa da, bu azaplar onların gözleri önünde sürekli yenilenir. Her kavrulma sonrası, yeniden bir derinin ortaya çıkması, acılarını katbekat artırır. Bedenleri, bu kalıcı cezanın bir parçası haline gelir. İşte bu, cehennemin en korkunç yanlarından biridir. Derilerinin sürekli değişmesi, asla hafiflemeyen acılarının bir göstergesidir. Cehennemlikler, bu azap içinde ölümsüz bir şekilde var olacaklar. Her zaman yanacak ve her zaman acı çekeceklerdir. Ve tüm bunlar, asla sona ermeyecek şekilde devam edecektir. Cennetlikler nefislerine göre renkli elbiseler giyerler. Cennet, sadece ruhsal değil, bedensel bir huzurun da vücut bulduğu yerdir. Cennetlikler, bedenlerinin ve ruhlarının uyum içinde olduğu bir ortamda yaşarlar. Bu huzuru ve güzelliği daha da artıran şey ise, cennetliklerin giydikleri elbiseleridir. Cennetlikler, kendilerine özgü ve nefislerine göre yaratılmış elbiseler giyeceklerdir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurulmuştur. Onların mükafatı, sonsuz nimet ve ebedu mutluluk yeri olan Adn cennetleridir. Onlar o cennetlere girer, orada altın bilezik ve incilerle süslenirler. Elbiseleri de ipektir. Her cennetlik, kendi ruhsal hali ve kişiliğine göre özel olarak hazırlanmış elbiseler giyecek. Bu elbiseler, onlara mutluluğun ve huzurun sembolü olacak. Birçok cennetlik, giydikleri elbiselerle kendi nefsine uygun olarak en güzel şekilde süslenecek. Ve her biri, ölümsüzlüklerinde bir diğerinin elbisesinden daha zarif ve parlak görünecektir. Cennetteki bu elbiseler, sadece dış güzellik değil, aynı zamanda içsel huzurun bir yansımasıdır. Cehennemin ateşinin 70 kat daha şiddetli olması. İnsan aklıyla bile tarif edilmesi zor olan cehennem ateşi, bildiğimiz dünya ateşinden tam 70 kat daha şiddetlidir. Sahih hadislerde belirtildiği üzere, dünya hayatında gördüğümüz en sıcak ateş, cehennem ateşinin yalnızca 70'te biridir. Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Sizin bu dünyada yaktığınız ateş, cehennem ateşinin 70'te bir parçasıdır.
Bu bilgi, cehennem azabının sadece fiziksel bir yanık değil, tarifsiz bir elem ve korku hali olduğunu gözler önüne serer. Dünya ateşi, en yüksek sıcaklıklarda bile bir noktadan sonra vücudu tüketir ve dayanılmaz bir acı verir. Oysa cehennem ateşi, tükenmeyen bir azaptır. Yanıklar bir kere oluşup bitmez, deriler yeniden yaratılır, acı sürekli tazelenir. Bu anlatımlar, insana şunu gösterir. Cehennemdeki azap, sadece sıcaklıkla ilgili değildir. Ruhun derinliklerine işleyen bir yakıcı elem, bir mahvolmuşluk duygusudur. Ve bu azabın şiddeti, dünya hayatında karşılaştığımız en kötü sıkıntılardan bile katbekat fazladır. Bu nedenle, cehenneme düşmemek için hem amelde hem de niyette titizlik göstermek en büyük kurtuluştur. Cennet ehli birbirini tanıyacak. Cennet ehli, orada birbirini tanıyacak, geçmişteki dostluklar, kardeşlikler ve aile bağları baki kalacaktır. Cennette insanlar, dünyada tanıdıklarıyla bir araya gelecek, onları simalarından tanıyacak ve birlikte ebedi bir mutluluk içinde yaşayacaklardır. Allah Teala cennetlikleri, en güzel suretler içinde, en olgun yaşta ve en parlak nurlarla süslenmiş olarak yaratacaktır. Ancak bu değişim, kimseyi yabancılaştırmayacak. Aksine kalpteki gerçek sevgi ve tanışıklık artarak devam edecektir. Cennette, geçmişte yaşanan dostlukların, kardeşliklerin ve aile bağlarının daha da yüce ve saf bir hale geldiği bir ortam hakimdir. Dünya hayatında iman bağı ile sevdiğimiz, hak yolunda birlikte olduğumuz kişilerle cennette de beraber olunacağı müjdelenmiştir. Nitekim Kur'an'da da şöyle buyrulur. İman edenleri ve onların nesillerinden makbul bir iman ile kendilerinin izlerini takip edenleri cennette birbirlerine kavuşturacak, bu kavuşturma sebebiyle kimsenin sevabından da bir şeyi eksiltmeyeceğiz. Her kişi, kendi kazandığına karşılık bir rehindir. Bu ilahi lütuf, cennet nimetlerinin en büyüklerinden biridir. Sevdiklerini kaybeden bir mümin için, cennette onlarla kavuşma ümidi, dünya sıkıntılarına karşı sabır ve teselli kaynağıdır. Cennetteki tanışma ve buluşmalar, her türlü kederden, kırgınlıktan ve dünyaya ait eksikliklerden arınmış olacaktır. Cehennem ehli ağlarken gözyaşları tükenecek, yerine kan akacak. Kıyamet günü cehenneme girenler, dehşetli azapla yüzleştiklerinde, pişmanlık ve çaresizlik içinde ağlamaya başlayacaklardır. Bu ağlayış o kadar uzun ve derin olacaktır ki, zamanla gözyaşları tükenir ve yerini kanlı gözyaşlarına bırakır. Bu durum, onların yaşadığı pişmanlığın, acının ve ümitsizliğin bir göstergesidir. Artık öyle bir hale gelirler ki, gözyaşı gibi bir nimet bile onlara fazla görülür. Göz pınarlarından kan damlar. Her biri derin acılarla kıvranır. Dünya hayatındaki fırsatların kıymetini bilemedikleri için tarifsiz bir azap yaşarlar. Cehennem ehlinin ağlaması çoğalır. Öyle ki gözlerinden seller gibi yaş akar. Sonunda gözyaşları tükenir, yerlerine kan akar.
Bu azap hali, cehennem ehlinin iç dünyasındaki sonsuz pişmanlığı ve kurtuluş umutlarının tamamen sönmesini temsil eder. Artık ne tövbe imkanı, ne de kurtuluş ümidi kalmıştır. Sadece sürekli artan bir acı ve azap içindedirler. Bu sahne, dünya hayatında iman nimetine kavuşmuş olmanın ne kadar büyük bir lütuf olduğunu insana derin bir şekilde hatırlatır. Cennette yaş ve yorgunluk yoktur. Cennet, insanın en büyük arzularını tatmin ettiği bir yerdir. Fakat bu dünya hayatındaki zorlukların ve sıkıntıların tam tersine bir yer olacaktır. Cennette hiçbir şekilde yaşlanma, yorulma veya hastalanma söz konusu değildir. Allah'ın rahmetiyle orada yaşayan her şey mükemmel olacaktır. Cennetlikler ebedi gençlikte kalacak, en güzel yaşta olacaklardır. Cennette yaşamak, insanın hem bedensel hem de ruhsal sağlığı için bir nimet kaynağıdır. Oradaki insanlar hiç yorulmaz, açlık ve susuzluk hissetmez, ne de uykuya ihtiyaç duyarlar. Orada, kalp ve beden, ebedi gençlikte en güçlü halde olacak. Yorgunluk ve stres gibi dünyanın geçici sıkıntıları tamamen ortadan kalkacaktır. Cennetteki nimetler öyle saf ve kudretli ki, her şey insanı neşe, huzur ve mutlu kılar. Kişi, sevdiğiyle birlikte olmanın, keyiflerin ve huzurun içinde sonsuz bir mutluluk yaşar. Cehennem daha fazlası yok mu? Diyecek. Cehennem, çok büyük ve dehşet verici bir yerdir. Her an azap çeken insanlar orada, bir yandan kendilerine verilen azapların şiddetinden can çekişirken, bir yandan da daha fazlasını istemekle karşılaşacaklardır. Kur'an-ı Kerim'de, Kaf suresinde, cehennem ehlinin şiddetli azaplardan sonra, o gün cehenneme doldun mu? Deriz. O da daha var mı? Der. Öylesine büyük bir acı içindedirler ki, her türlü rahatlama ve merhamet isteyeceklerdir. İşte bu durum, insana dünya hayatının geçici ve sonlu olduğunu, kıyamet günü hiçbir şefaatin ya da kurtuluşun mümkün olmayacağını hatırlatır. Oradaki azap, insanların hem bedensel hem de manevi varlıklarını yok etmekle kalmaz, onların sonsuz pişmanlık içinde olmalarına yol açar. Cehennem ehli, sürekli olarak daha fazla acı çekme karşı karşıya kalacaklar. Bu azap, sonu olmayan bir çileye dönüşmüştür. Cennet ve cehennem, insan hayatını şekillendiren en büyük iki gerçekliktir. Biri, sonsuz huzur ve mutluluğu vaat ederken, diğeri, bitmeyen bir azap ve pişmanlıkla doludur. Bu iki yer, bizim dünyadaki tercihlerimize ve davranışlarımıza göre şekillenir. Unutmayalım ki, sonsuz hayat, bu dünyada attığımız her adımın sonucudur. Beğenip, yorum yapıp, abone olursanız sevinirim. Bu kanal, tarihin izini imanla, ihlasla ve hakkı yüceltme gayesiyle takip ediyor. Desteklerinle daha fazla kalbe ulaşabiliriz inşallah.